Herkese merhaba. Bu videoda Country of Origin bilgisini tek tek nasıl update edersiniz, nasıl yüklersiniz onu göstereceğim. Manage All Inventory sayfasına gidiyoruz. Herhangi bir listingin sağ tarafındaki üç noktaya tıklayıp Edit Listing butonuna tıklıyoruz. Öncelikle sol taraftan All Attributes butonuna tıklıyoruz. Ardından Safety and Compliance'a tıklıyoruz. Burada Country of Origin var. Buradan United States seçiyoruz. Veya biliyorsanız neresi olduğunu onu seçiyorsunuz. Eğer Are Batteries Required boş ise no seçebilirsiniz. Yine bunu da no seçebilirsiniz. Ardından save'leyip geçebilirsiniz. Yani aşağı gelip save yapabilirsiniz. Mesela bu listingde bana offers kısmında bir şeyi doldurmamı istiyor benden. Bu offers'a geri gidip aşağı gelip kırmızı olan yeri bulup şöyle sol taraftan required yaparsanız size daha az bilgi sorar. Mesela burada bizden package weight'i istiyor. Yani bu konumuzla alakasız ama nasıl yapıldığını göstereyim. Sağ tık yaptım. Amazon'da açtım. Gelen sayfadan şöyle aşağı doğru gidip ağırlığı alıp buraya yazıyoruz. Buradan da birimini seçiyoruz. Buna hiç gerek olmayabilir. Olursa da böyle doldurursunuz. Hiçbir yerde kırmızı işaret görmediğiniz zaman Amazon size bunu save'leme imkanı sunacak. Save and finish dediğinizde ilgili update yapmış oluyorsunuz. Bu yöntemle tek tek Country of Origin bilgisini girebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.